Abi video çekmeyi başardın mı? Abi bir baksana, çok dibe gidiyor muyum?
Bakıyorum.
Biz de çok dibe gidiyor muyum? Evet arkadaşlar, girdim. Evet. Evet. Şöyle eğilelim. Evet arkadaşlar, şu anda suya bandırıyorum, şaka. Evet. Kaydırağa gidelim. Ne? Ne? Allah korusun.
Gel buraya.
Sonra merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Aquapark'tayım. Dün söylediğim video. Atıyoruz. Daha bir soruya. Ama ben
Ellerin ıslak.
Evde sen otur kendi kendine.
Aqua Dolphin uyuma, kaldır elleri, parti başladı. Köpük isteyenleri bir göreyim, kaldır elleri, kaldır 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 kaldır. Islıklar, çığlıklar, göster enerjini Bahçeşehir. Köpük geliyor, zıplamaya hazır mısın? Three, two, one, let's go. Şimdi size Boci, Boci.
Pode sentar, pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar. E se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Eu tô vidrado.
Videonun sonuna gelelim. Bye. Babam durdur, bitişi başlat. Hiçbir şey değil. Sen bitmesin ama bir ama sen bir videoyu kapat.